Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jimnastiğin içinde bulunan cimnastik balesi yapıyoruz. Biz cimnastik sporcuları aynı zamanda antrenmandan çıkmadan önce veya antrenmana girip başlamadan önce bale dersleri alıyoruz. Dans adımlarında, serilerde bale adımları falan kullanıyoruz. Önemli bir yer içeriyor benim için bale. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ona küçük bir giriş yapacağız. Pozisyonlarımıza falan bakacağız. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Öncelikle sizlere pozisyonları ve ayaklarımızın pozisyonlarda ne şekilde durduklarını anlatayım. Ayak pozisyonları olarak. Birincisi burada birinci pozisyon. Tam böyle dümdüz bir çizgiymiş gibi iki ayakta böyle karşıya bakar. Kalemle bir çizgi çizmişsiniz gibi ama cetvel kullanarak, yani yamuk yumuk değil. İkinci olarak yine bunun aynısı ama yaklaşık şu kadar bir miktar. Yani şöyle yaklaşık şu kadar bir miktar diyelim. Bir boşluk bırakıyoruz. Böyle. Yine ayaklar birinci pozisyondaymış gibi yanlara bakıyor. Sadece araları açılmış şekilde. Üçüncü pozisyonda bunu yarışmalarda falan çok kullanıyoruz böyle selam verirken falan. Böyle ayağımızın şurasında ortasına diğer ayağımızın topuğunu koyuyoruz. Böyle bir şekil oluşuyor. Dördüncü pozisyonda ise şöyle yan dönük yaparsam daha iyi görünür. Böyle. Bu ayak dümdüz, bu ayak da dümdüz. Bu o tarafa bakıyor, bu da bu tarafa bakıyor. Arada boşluk var. Bu şekilde. Beşinci pozisyon hali ise onun kapalı hali gibi. Bu tarafa, bu tarafa bakıyor. Birleşikler. Öndeki ayak arkadaki ayağı sanki kapatıyor. Ve altıncı pozisyonsa bu. Bu. İki ayak yan yana. O zaman şimdi kısaca ayaklarımızla yaptığımız hareketlere bakalım. Ayağımızı parmak ucumuz sadece böyle çok bastırmadan parmak ucumuzun dokunduğu bu uzattığımız penşeyi falan filan dengelere başlamadan önce yaptığımız buna tanju denir. Sonra bunu biraz kaldırıyoruz. Ayağımızın biraz havada olduğu haline jete denir. Jeteye böyle direkt de gidebilirsiniz. Yoksa tanjudan sonra da kalkılabilir. 45 derece ayağın bu kadar kalkmasıdır. 90 derece ayağın tam böyle belinden dümdüz bir çizgi olarak kalkması. Şimdi arkadaşlar duruşa geçelim. Duruştan ayaklarımızdan itibaren artık hangi pozisyondaysak birinci pozisyondayız diyelim. Ayaklarımızdan dizlerimizi çok sıkıyoruz. Buradan gidiyoruz. Kalçamızı, popomuzu sıkıyoruz. Karnımızı çekiyoruz. Burada tam omuzlarla kalçaya bir kare, kare var. Merkezi sıkıyoruz. Zaten karın oluyor orası sanırım. Omuzlarımızı indirip çeneyi yukarı kaldırıyoruz ve güzel bale duruşu.
Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar minik bir kombinasyon yapalım. Öncelikle geçelim. Tenju kapat, tenju, jete, dokun, kapat. Bunu yapalım ama birinci pozisyonda yapalım. Sonra aynısını yana ve arkaya yapalım. Hazır? Ve 1, 2, 3. Nasıl sayıyordum? Ha, evet. Önce tenju yapıyorum. Kapatıyorum. Tenju yapıyorum. Jete yapıyorum. Dokunuyorum. Kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4. Hop ve kapat. Şimdi arka yapıyoruz. Hop. Hop. Ay, hop. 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 Şimdi biraz vaktimiz kalmış mı? Sanırım biraz daha vaktimiz var. O zaman arkadaşlar şimdi pliyelere bakalım. Kombinasyonumuza biraz belki pliyeler, batmanlar falan filan vakit kalırsa ekleyebiliriz. Öncelikle normal demi pliyemiz var. Böyle küçük pliye. Pliye yani dizlerimizin büktüğümüz hali ama diğer yerlerimiz hala düz kalıyor. Grand pliye ise pozisyona göre değişiyor. Böyle iyice eğilmiş halidir. Dizlerin çizgi oluşturması gerekir. Yan olabilir, düz olabilir, arka olabilir fark etmez ama bir şekilde düz bir çizgi oluşturmaları gerekir. Dizlerin mümkün oldukça. Ona da grand pliye diyoruz. Pozisyonlarına göre pliye ve grand pliyelere bakalım. Birinci pozisyonkine baktık. 2 ile başlayabiliriz. 2'de pliye böyle yapıyoruz normal küçük. Grand pliye'de 2'deyken topukları kaldırmıyoruz. Çünkü topukları kaldırmadan bakın çizgi olması yetiyor değil mi? Çok inersek bu sefer çizgi bozulacak. <laughs> Eller birinci pozisyon yapalım. Sonra şimdi 2'yi yaptık. 4'ü yapalım. 3'te yapmıyoruz bunları. Dördüncü pozisyonda pliye, böyle demi pliye. Grand pliye'de bu sefer topukları kaldırıyoruz. Yanlış oldu. Şöyle bakın böyle çapraz bir çizgi var. Görüyorsunuz değil mi? Çapraz bir çizgi var. Ve beşinci pozisyona bakalım. Bu demi pliye, küçük pliye. Grand pliye'de topuklarımızı kaldırıyoruz. Yine bu şekilde düz bir çizgi oluşturmaya çalışıyoruz mümkün oldukça. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun bu kadar sonuna geldik. Baleye giriş videosu. Kanalı seviyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.